Evet, evet burada coşku devam ediyor. Tabii büyük bir müzik var. Hava soğuk ancak müzikle insanlar şu anda ısınıyor. Koray Önsel yanımda, M H P M Y K üyesi. Koray Bey'e de buradaki havayı soracağız. Hızlıca döneyim, bekletmeyeyim onu da. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun. Sizler de hoş geldiniz şehrimize.
Efendim e, nasıl bir miting olacak? Neler bekliyor Türkiye'yi?
Efendim şöyle, Sayın Genel Başkanımız en son iki bin on beş yılında ilimize teşrif etmişlerdi. sekiz yıldır heyecanla, büyük bir sevinçle Sayın Genel Başkanımızı bekliyorduk. Yaklaşık bir hafta önce haber aldık mitingimizi ve bir haftadır sokak sokak, ev ev Sayın Genel Başkanımızın teşriflerine davet ettik insanlarımızı. Bugün soğuk bir hava var. Hatta Tekirdağ kuzey ilçelerinde kar var. E, vatandaşlarımız şöyle bir ifade kullanıyorlar. Diyorlar ki liderimiz, genel başkanımız bereketiyle geldi. Ama heyecanımız, bütün vatandaşlarımız içimizi ısıtıyorlar. Muazzam da bir kalabalık var. İnşallah güzel bir toplantı olacak. Bu büyük buluşmada Tekirdağlı hemşehrilerimize Sayın Genel Başkanımızı merakla, heyecanla bekliyorlar.
Evet, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin mitinglerde verdiği mesajlarda Türkiye gündemini belirleyen mesajlar oluyor özellikle. Bu noktada Altılı Masa'nın bir adaylık telaşı var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Adayını belirleyebilecek mi? C H P Genel Başkanı Kemal, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylık hayali var. Masaya ikna ettirebilecek mi kendini? Ne düşünüyorsunuz?
Biz açıkçası şöyle, Sayın Genel Başkanımızın ortaya koymuş iradeye ile beraber adayımız belli, karar net. Bizim adayımız Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, mecliste güçlü bir Milliyetçi Hareket Partisi. Karşı taraflarda oymuş aday, buymuş aday bakmıyoruz. Biz yolumuza devam ediyoruz. Onlar hayal kurarlar, başka bir şey yaparlar. Bizim adayımız belli. Biz liderimizin gözüne, liderimizin hedef gösterdiği yere bakıyoruz. Cenab-ı Allah'ın izniyle on dört Mayıs iki bin yirmi üçte Cumhur İttifakı'yla Cumhurbaşkanımıza zaferle ayrılacağız seçimlerden diye ümit ediyoruz.
Şimdi Türkiye'ye baktığımızda şu anki mevcut hükümette özellikle dış politikada, yine içeride de terörle mücadelede de çok önemli kazanımlar elde edildi. Artık terör tamamen sınır dışına taşınmış durumda. Orada müdahale ediliyor. Bu gelinen noktayı nasıl değerlendirirsiniz ve bunun için bir istikrar sağlanmalı mı? Bu gö- görüşünüz nedir? İstikrar önemli midir efendim?
Efendim tespitleriniz çok doğru. Özellikle Tekirdağ'da da biz bunu sahada farkındayız, vatandaşlarımız da farkında ve takdirle karşılıyorlar. Efendim kiralık anket şirketlerinin yapmış olduğu anketler, şunlara bunlara vatandaşlar artık yemiyor. Ben o anketçilere, diğer bu efendim aramıza fitne fesat sokmaya çalışanlara Tekirdağ Cumhuriyet Meydanı gelip görmelerini istiyorum. Sayın Genel Başkanımız da inşallah layıkıyla karşılayacağız. Ve hükümetimizin yapmış olduğu bütün çalışmalarda Tekirdağlı hemşehrilerimiz farkında ve inşallah Cumhur İttifakı'nın müthiş bir efendim oyla, zaferle çıkacak bu seçimlerden.
Çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı Koray Bey?
Biz tüm hemşerilerimize, özellikle de buraya gelemeyip de yüreği gönlü burada olanlara, Bengü Türk ekranlarından bizleri takip edenlere de inşallah burada güzel bir miting havasını izleteceğimizi söylüyoruz buradan. Herkese teşekkür ediyorum. Var olsun Milliyetçi Hareket Partisi diyoruz. Teşekkür ediyoruz efendim.
Çok sağ olun Koray Bey.
Allah razı olsun.
Evet, yayınlarımız buradan devam edecek. Miting alanındayız. Yine mitingin içinden de heyecanı aktarıyoruz. Şu anda şarkılar da çalmaya başladı. Vatandaşların geldiğini görüyorum. Önümde sahil yolu bulunuyor. Sahil yönünden dolaşarak miting alanına geliyorlar. Bayraklar, flamalar dalgalanıyor. Büyük bir coşku var. Ya ben de ısınmış durumdayım gerçekten. Sabah saatlerinden beri buradayız ancak yavaş yavaş da bu coşkuyla içimiz ısınıyor diyebiliriz. Güzel bir heyecan var Cem diyelim ve sözü tekrar sana stüdyoya bırakalım.